İyi akşamlar arkadaşlar. Noktalama işaretlerine devam ediyoruz. Evet, iki noktayla devam edelim. Neymiş? Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna ne koyuyoruz arkadaşlar? İki nokta. Eğer kendisinden sonra örnek vereceksek iki nokta kullanıyoruz. Bakalım. Bu konuyu iki kişi anlamış. Evet, anlayan iki kişiyi örnek veriyoruz. Kimler bunlar arkadaşlar? Ali ve Arif demeden önce ne kullanıyormuşuz? İki nokta. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna da ne koyuyoruz arkadaşlar? İki nokta koyuyoruz. Bakalım. Aklın ve bilimin üç büyük düşmanı vardır. Evet, şimdi bunları açıklayacağız. Bundan önce neyi kullanıyoruz? İki noktamızı kullanıyoruz. Bakalım neymiş? Fenalık, cahillik ve tembellik. Cümlemiz bitti. Noktamızı koyduk. Bitmese 3 nokta koyacaktık arkadaşlar. Edebi eserlerde, tiyatrolarda ve karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından önce biz ne koyuyoruz arkadaşlar? 2 nokta. Hacivat. Evet, konuşmadan önce ne yaptık? 2 noktamızı kullandık. Ne demiş? Hoş geldin Karagöz'üm. Evet, Karagöz konuşmadan önce yine ne yaptık? 2 noktamızı kullandık. Hoş bulduk Kara üzüm. Evet. Devam edelim. Doğrudan yapılan aktarmalarda aktarılan söz ya da yazıdan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? İki nokta kullanıyoruz. Yani başka insanların sözlerini aktarırken niye kullanıyoruz arkadaşlar? Sözünü aktarmadan önce iki nokta. Atatürk şöyle demiş. Bakalım ne demiş? Hemen iki noktamızı koyduk. Yurtta barış, dünyada barış demiş. Evet, sözünden önce Atatürk'ün neyi kullandık? İki noktayı. Evet. Devam ediyoruz. İnternet adreslerinde kullanılır. Genel ağ adreslerinde bunu biliyorsunuz arkadaşlar. HTTP 2 nokta Türkçe Atölyem net gibi. Evet, matematikte bölme işareti olarak kullanıldığını zaten ne yapıyoruz? Biliyoruz arkadaşlar. 49 bölü 7 eşittir 7 gibi. Evet. Gelelim 3 nokta arkadaşlar. 3 nokta nerelerde kullanılıyor? Bakalım. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna ya da başka bir isimle eksiltili cümlelerin sonuna biz ne koyuyoruz arkadaşlar? Kesinlikle 3 noktamızı koyuyoruz. Cümlemize bakalım, örneğimize. Tarlayı aşınca kıpkırmızı toprak. Evet. Cümle devam etmemiş. Devam etmediği için de bunu göstermek için 3 noktayı kullanmışız arkadaşlar. Evet, başka bir kullanım alanına bakalım. Kaba ya da söylenmek istemeyen, bu hakaret olabilir, küfür olabilir, söylenmek istenmeyen bir kelime, cümle olabilir. Sakıncalı bir durumdan dolayı insanların isimleri, adları, soyadları saklanabilir. Böyle durumlarda biz ne yapıyoruz? 3 noktayı kullanıyoruz. Katil E nokta nokta K nokta nokta olayı soğukkanlılıkla anlat. Evet, kişinin ismi verilmek istemediği için ya da soyadı ne kullanmış? 3 nokta. Burada ne halt yiyorsun veya başka şeyler de gelebilir derken söylenmek istenmeyen kaba hakaret dolu sözler yerine de 3 noktayı ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Evet.
Devam edelim arkadaşlar. Şiirlerde ya da parçalarda nerede alıntı yapılmışsa işte başta, sonda ya da ortada alınmayan kelimeler veya bölümler yerine biz neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Kesinlikle 3 noktayı kullanıyoruz. Hava çok güzeldi. Dışarıya çıktı, gezindi. Evet. Cümlemizi almışız. Bir hikayeden bir bölüm alınmış. Sonra 3 nokta kullanılmış. Niye? Çünkü buralar atlandığı için, alınmadığı için 3 nokta kullanılmış. Sonra yine devam etmiş. Otobüse bindi ve heyecanla yola çıktı. Bunu şiirlerde de kıtalar arasında atlama yapıldığı zaman da başta, sonda, ortada uygulayabiliriz arkadaşlar. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç kazandırmak için de biz ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 noktamızı kullanıyoruz. Seni artık istemiyorum nokta nokta karşıma çıkma. Evet. İstemiyorumdan sonraki durum okuyucunun hayal gücüne bırakılmış ve buraya 3 nokta konulmuş arkadaşlar. Evet. Karşılıklı konuşmalarda susulan bölümlerde, yani cevap verilmeyen bölümler yerine ya da yetersiz görülen bölümler yerine ne koyuyoruz arkadaşlar? 3 noktamızı koyuyoruz. Bakalım. Kimsin? Ali. Ya sen? Cevap verilmemiş. Susulmuş. Burada ne koymuşuz? 3 nokta. Evet. Ünlem ve seslenmelerde anlamı pekiştirmek için de biz ne yapıyoruz? 3 noktayı kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşı hemen onu tanıdı. Evet, konuşmadan önce 2 noktamızı koyduk. Uzun çizgimiz, konuşma çizgimizi koyduk. Mehmet seslendi. Seslenmeden sonra da neyi kullandık? 3 noktamızı kullandık. Evet. Not. 3 nokta yerine 2 veya daha fazla noktayı ne yapamayız arkadaşlar? Kullanamayız. İlla ki 3 noktamızı kullanmamız gerekiyor. Ünlem ve soru işaretinden sonra ise ne yapıyoruz? 3 nokta yerine 2 nokta konulması yeterli oluyor arkadaşlar. Nasıl oluyor? Nasıl da sabah oldu. Soru işaretini koyduğumuz için 3 nokta koymuyoruz. Yerine 2 nokta koymamız yeterli oluyor arkadaşlar. Başka bir noktalama işaretimize geçiyoruz. Soru işareti önemli arkadaşlar. Soru bildiren cümle veya sözlerin sonuna biz ne koyuyoruz arkadaşlar? Soru işareti. Konya'ya nasıl gidebilirim? Soru sormuş mu? Sormuş. Cevap istiyor mu? Evet istiyor. O zaman soru işaretini cümlenin sonuna koyduk arkadaşlar. Yarın pikniğe nereye gidiyoruz? Soru sormuş mu arkadaşlar? Sormuş. Cevap istiyor mu? İstiyor. Sonuna ne yaptık? Soru işaretimizi koyduk. Devam ediyoruz.
İçerisinde soru eki ya da soru kelimesi olmayan ancak soru anlamı bildiren cümlelerde ya da kelimelerden sonra da biz ne yapabiliyoruz? Soru işaretimizi kullanıyoruz. Yani illa bir soru kelimesi olmasına arkadaşlar gerek yok. Bakıyoruz, adam kafasını kaldırdı. Adınız. Evet, burada bir soru kelimesi yok arkadaşlar. Bir soru edatı da yok. Mı, mi, mu, mü, ama soru sorduğu için biz ne yapmak zorundayız? Sonuna soru işaretini koymak zorundayız. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlarda da biz ne yapıyoruz? Soru işaretimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Yunus Emre doğum yeri iki nokta soru işareti. Doğum yeri belli olmadığı için, bilinmediği için ne yapmış? Soru işareti koymuş arkadaşlar. 1496 parantez içerisinde soru işaretini vermişiz arkadaşlar. Yılında doğan Fuzuli. Burada da niye soru işareti konulmuş? Fuzuli'nin doğum tarihinin kesin olmadığını göstermek için kullanılmış arkadaşlar. Son cümlemize bakalım. Dün akşam 5 saat parantez içerisinde soru işareti spor yapmış. Bu da şüpheyle karşılanan, inanılmayan durumlarda kullanılır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Soru ifadesi taşıyan virgülle ayrılmış sıralı cümlelerde ya da bağlaçla bağlanmış bağlı cümlelerimizde biz ne yapıyoruz? Soru işaretini en sona koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yemeği mutfakta mı yiyelim? Virgül, virgülle ayırdığımız için sıralı cümle oldu. Yoksa balkonda mı? Evet, soru işaretimizi en sona koymamız yeterli oluyor. Yani yiyelim birden sonra bir soru işareti, balkonda mıdan sonra bir soru işaretine gerek yok. En sona koyuyoruz. Şimdi de bunu bağlı cümle yapalım. Yemeği mutfakta mı yiyelim veya balkonda mı? Evet, yine soru işaretimizi en sona koyduk arkadaşlar. Doğrusu bu. Soru edatı mı, mi, mu, mü cümleye zaman anlamı katarsa cümlenin sonuna ne yapmıyoruz? Kesinlikle soru işareti koymuyoruz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Hava karardı mı eve gideriz. Soru sorulmuş mu arkadaşlar? Hayır. O zaman ne zaman diye soralım. Eve gideriz. Gideriz yüklem kim? Biz. Ne zaman? Hava karardı mı? Bakın burada soru edatı soru sormamış. Zaman anlamı taşıyor. Bu yüzden soru işareti koymamıza gerek yok. Sonuna nokta koyuyoruz. Not. Bu çok önemli arkadaşlar. Cümlede soru eki ya da soru kelimesinin olması değil. Tabii ki bu da olacak ama sadece olması yeterli değil. Soru sorup cevap alınması bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani soru kelimemiz var.
Soru edatımız mı, mi, mu, mü var. Ama soru sormamış, bir cevap istemiyorsa sonuna soru işareti koymamıza gerek yok. Yanlış olur arkadaşlar. Bakalım soru soruyor mu, sormuyor mu? Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Soru kelimemiz var mı? Var. Ne? Soru sormuş mu? Hayır. O zaman sonuna soru işareti değil, nokta koymamız gerekiyor. Pazardan neler aldın? Soru soruyor mu? Soruyor. Cevap istiyor mu? İstiyor. O zaman sonuna soru işaretini koyuyoruz arkadaşlar. Pazara mı gitsem, markete mi gitsem acaba? Evet, burada soru edatı mi kullanılmış mı? Kullanmış. Ama soru soruyor mu? Hayır, sormuyor. O zaman soru işareti koymuyoruz. Cümlenin sonuna ne koyuyoruz arkadaşlar? Nokta. İyi akşamlar arkadaşlar. Türkçe Atölyem kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.